Canım. Mutlu sağlıklı yıllara.
İnşallah canım.
İyi ki doğdun yavrum.
Sen de iyi ki varsın ablacığım.
Mehmet hadi müzik.
Hemen.
Hadi hala, hadi artık kes pastayı yiyelim.
Kesiyorum canım. İlk dilimi Murat'a veriyorum, haberiniz olsun. Al halacığım.
Hadi bırak bakalım sen. Ben gerisini hallederim.
Olur mu?
Olur olur. Hadi bakalım, sen doğum günü çocuğusun. Otur.
Ay şımaracağım birazdan.
Sen istesen bile şımarmayı beceremezsin kızım. Hadi otur.
Mehmet. Mehmet, hadi müzik bekliyoruz.
Geliyor.
Lodos. Oğlum. Oğlum. Ne yapıyorsun? Canım benim. Hı?
Karnı mı acıkmış?
Yok, yemek verdim ben çıkmadan. İyi ki vermişim, bu saate kadar aç kalacaktı. Bak neler yapıyor bizi görünce. Oğlum benim, güzel oğlum benim.
Oğlum, sen anneyi babayı mı özledin ha? Anneyi babayı mı özledin? Gel bakalım oyun oynayalım seninle.
Açalım da oynayalım biraz, sıkılmış. Hadi siz oynayın, ben giriyorum.
Tamam. Özledin mi sen bakayım babayı ha? Özledin mi sen bakayım babayı ha? Ha?
Çok şaşırdı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.